Al bakalım yövmiyen.
Elli lira mı?
Yarısını borca kestim.
Hepsini kesseydim bari.
Borç ödemekle biter. Ne yapalım, bizim de masraflarımız var. Alacaklarımın ucunu bıraksaydım iflas ederdim.
Bizim gibi aç kalmazdın ama. Neyse, Allah büyük.
Aa, bu gece sazı tek başına kapatan ihtiyar görüşmek istiyor seninle.
Ne münasebet. Ben şarkıcıyım, konsomatris değil. Tersleyemedin mi?
Kızım, akrabasıyım dedi. Yoksa almazdım herhalde.
Siz mi konuşmak istediniz benden?
Evet.
Benim akrabam falan yok, peşin söyleyeyim.
Biliyorum. Oturursanız anlaşırız.
Teşekkür ederim, benim hemen eve...
Biliyorum, hemen eve dönmeniz lazım. Siz müşterilerle konuşmazsınız. Kızınız için çalışıyorsunuz. Tek sevdiğiniz o.
Evet. Ama siz kimsiniz?
Sayın Osman Nuri Nur, Bilumum Yardım Cemiyetlerinin mucidi, kurucusu, besleyicisi, Yeşilay, Kızılay Yar...
Babanızım, öyle kabul edin beni. Size yardım etmek istiyorum.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hiçbir şey demeyin. Yarın saat ikide evinizde olacağım. Evinize nasıl geleceğim değil mi? Ama merak etmeyin. Her yeri, her şeyi bilirim ben. Sizi, kim olduğunuzu... Ama benim için önemli olan... yavrunuzun ve sizin hayat hikayenizi dinlemek. Yarın saat ikide bunun için geleceğim. Anlaştık değil mi?
Baba! Babacığım!
<coughs> Çok sayın ve sevgili Osman Nuri Nur abimizin Ruzname-i İftiharı, namı diğer günlük icraat raporu. otuz bir Mart bin dokuz yüz yetmiş dört Cuma, saat sekiz otuz.
Hmm.
Günlük sabah koşusundan sonra mahallenin bilumum uyuz ve gayri uyuz <clears throat> sokak köpeklerine et, evlerden atılan kedilere ciğer tevziatı yapıldı. Dilenciler Derneği Genel Sekreteriyle vuku bulan çatışmadan sonra tespit edilen çalışamayacak durumdaki sakatları barındırmak için kiralanan ahşap yalının mukavelesi yapıldı.
Allah!
Allah razı olsun efendim.
Saat onda oğlu askere alınan Zahide teyze ziyaret edilip bin lira aylık nafakası verildi.
Apostol oğlum! Sütüm nerede?
Verirsem girer başım derde.
Raporun mabadi efendim. Trafik düğümlenmesi kazasında ayağı alçıya, kendi kalafata alınan şoför Sami Efendi'nin ailesine iki bin lira nakdi yardım.
Apostol! Ben fena susadım!
Meyhanemi size adadım.
Raporun mabadi efendim. Sabahki yumurcaklar arası milli maçta birader abimizin dikkatini çeken küçük Menekşe'nin ikametgahı aile durum vaziyetleri tetkik olunup müteakiben Çağlar Saz'da icrai sanat eden validesi küçük hanımla teşerrüf edildi.
Apostol atıyor tepem!
Emrin baş üstüne efendim.
Ha!
Raporun mabadi efendim.
Ulan başlarım mabadine de, efendine de, secerene de! Kafa bu be kafa! Mazot saatim geldi, hala dört bir yandan eşek tıraşı geçiyorsun! Ya sütüm gelir, ya meyhanenin sonu!
Portakal! Portakal suyunuz var ya beyefendiciğim.
Şimdi başlayacağım efendinin mandalına, sütüm dedim!
Şimdi ayvayı yedim.
E, fakat doktorlar...
Ulan işkembemin kahyası ben miyim yoksa doktorlar mı?
Eh, lakin sıhhatiniz...
Nem var lan? Yedi nesil tıbbiye mezunluğu kabristanlık eder, cenazelerine çelenk yollarım. Sen konuş! Aslan gibi değil miyim apostol?
Hem aslan, hem kaplan, hem kaya.
Hı hı! Ne? <laughs> Öyleyse şişiyi masaya daya. Doktorlarmış. Ulan ben öleceksem namusumla ölürüm. Öyle eciş bücüş doktor raporuyla değil.